Arkadaşlar merhabalar. Bugün A Y T konumuz yeni bir konuyla devam ediyoruz A Y T konularımıza. Ee, Türkiye'nin ekonomisinden bahsedeceğiz. Konumuza bir giriş yapacağız aslında Türkiye'nin ekonomi konusuna. Daha sonrasında Türkiye'nin tarımı, hayvancılığı, ticareti, madenciliği vesaire bunlarla konumuza devam edeceğiz. Bu konunun başında Türkiye ekonomisinden bahsedeceğiz. Ülkemizin ekonomik gelişimi Cumhuriyet tarihinde tabii. Cumhuriyet'ten sonraki dönemde Türkiye'nin ekonomisi ne gibi değişimler göstermiş, ülkemizin ekonomisine neler etkide bulunmuş? Öncelikle bunlardan bir bahsedeceğiz arkadaşlar. Başlığımız Türkiye ekonomisi. Ülkemizin ekonomisini etkileyen faktörler nelerdir diye baktığımızda bunları şöyle sıralayabiliyoruz. Ülkemizin sahip olduğu coğrafi konum. Tabii coğrafi konum deyince nasıl düşünüyorduk coğrafi konumu? İki türlü düşünüyoruz. Bir özel konumu, bir de matematik konumu şeklinde ifade edebiliyoruz. Özel konumu deyince yer şekillerimiz, efendim e, bulunduğumuz kıtaların arasındaki bulunduğumuz konum, bunlar ülkemizin ekonomisini ne yapabiliyor? Etkileyebiliyor. Matematik konum deyince ülkemizde dört mevsimin yaşanması, efendim mevsim değişikliklerine bağlı olarak iklim tiplerinin farklı iklim tiplerinin Türkiye'de yaşanıyor olması, bunlar da ülkemizin ekonomisini etkileyebiliyor. Nasıl yani etkiliyor? Mesela özel konum deyince kıtaların arasında bulunması ülkemizin üzerinden çok sayıda ticaret yollarının geçmesine neden olmuş. Efendim yine kıtaların arasında bulunmamız, Orta Doğu'ya yakın olmamız, Orta Doğu'daki yeraltı zenginlikleriyle etkileşim içerisinde bulunmamıza ne yapmıştır diyoruz? Neden olmuştur diyoruz. Mutlaka duymuşsunuzdur, Türkiye'nin üzerinden çok sayıda petrol taşıma boruları, doğal gaz taşınması için yapılan çeşitli boru hatları ne yapıyor? Geçiyor. Bunların da ekonomimizin içerisinde mutlak surette etkilerinden söz edebiliyoruz arkadaşlar. Ülkemizde yine yer şekillerinin ekonomimize etkili bulunduğunu, etkide bulunduğunu söylememiz mümkün. Nasıl yani? Mesela Türkiye çok engebeli bir ülke. Bu yönüyle baktığımızda e, ülkemizdeki tarım arazilerinin dağınık ve parçalı olduğunu, ki bunu en bariz örnek e, nereye verebiliriz? Doğu Karadeniz'in çay bahçelerini, fındık bahçelerini verebiliriz. Buradaki bahçelerin dağınık olması, parça parça olması bu yöredeki fındık ve çay ekonomisine, ticaretine mutlak surette ne yapıyor arkadaşlar? Etkide bulunabiliyor. Yine Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla olması e, neyimizi etkiliyor? Akarsularımızın akış hızlarını etkiliyor. Bu da ülkemizde hidroelektrik santrallerinin sayısını ya da elektrik enerjisi üretiminin miktarını ne yapabiliyor? Arttırabiliyor. Olumlu yönde bir etkisinde. Yani yer şekillerinin olumsuz etkisi olabildiği gibi ekonomimize olumlu yönde de etkisi olabiliyor arkadaşlar. İklim çeşitliliğimizin çok olması, Efendim tarım ürünleri çeşitliliğimizi ne yapabiliyor? Arttırabiliyor. Bitki örtüsü çeşitliliğimizi arttırabiliyor. Ee, yine bir başka örnek mesela bitki örtüsü çeşitliliğimizin artmış olmasından dolayı ülkemizde arıcılık ve bal üretiminin efendim yüksek olduğunu da söylememiz mümkün değerli arkadaşlar. Efendim yine turizmimizi etkileyebiliyor. Gerek e, matematik konumumuz gerekse özel konum özelliklerimiz. Matematik konumumuz deyince Akdeniz iklim kuşağının içinde bulunması, Akdeniz kıyılarımızda yaz süresinin uzun olması kıyı turizmimizi olumlu yönde etkilerken, e, özel konum deyince dağlarımızın yüksek olması da diğer taraftan kış turizmimizin gelişmesine neden olabiliyor arkadaşlar. E, nüfusumuzun yapısı ekonomimizi etkileyen bir başka başlığımız diyebiliriz. Genç nüfusumuzun fazla olması, ülkemizde iş gücü potansiyelinin çok olması, e, bu yabancı şirketlerin de dikkatini çekip birçok yabancı şirketin Türkiye'de yatırım yapmasına neden olabiliyor. Bu da ülkemizin kalkınmasında, ekonomisinde ayrı bir etki olarak karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Bunları da arttırabiliriz. Yani ülkemizin e, ekonomisine etki eden faktörleri çeşitlendirmemiz mümkün değerli arkadaşlar. Gelelim geçmişten günümüze, yani Cumhuriyet tarihinde Türkiye'nin ekonomisi nasıl bir değişiklikten geçmiş, nelerden e, bugüne gelmişiz, bunlardan bahsedelim. Burada Türkiye'nin geçmişte uyguladığı ekonomik politikalarından bahsedeceğiz ve günümüze kadar da sırasıyla geleceğiz değerli arkadaşlar. Buradaki incelememizi şöyle yapacağız. Bakın dönemlere ayırdık. yirmi üç otuz iki dönemi, otuz iki elli dönemi, efendim sonrasında elli altmış dönemi, altmış seksen dönemi, seksen iki bin bir dönemi, iki bin bir sonrası dönem ve iki bin on dokuz ve iki bin yirmi üç arasında uygulanacak olan politikalardan da kısaca değerli arkadaşlar bahsedeceğiz. yirmi üç otuz iki, bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz otuz iki yani Cumhuriyet'in ilanından sonraki dönemde ilk olarak ekonomik politika deyince aklımıza ilk gelmesi gereken unsurlardan bir tanesi değerli arkadaşlar, on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İzmir'de İktisat Kongresi'nin toplanmış olmasıdır diyoruz. Efendim Cumhuriyetimiz kurulmuş, ee, Anadolu'da sınırlı sayıda insan yaşıyor. Tabi sanayimiz yok denecek kadar az. İnsanların geçim kaynağı temelde tarım ve hayvancılık. Bu dönemde ülkenin kalkınması adına neler yapılabiliriz diye İzmir'de on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte İktisat Kongresi adı altında değerli arkadaşlar bir kongre düzenleniyor ve burada bazı kararlar alınaraktan Türkiye'mizin kalkınması adına bazı, e, çalışmalar başlatılmış oluyor. Mesela ne yapılıyor? İşte çalışma saatleri düzenleniliyor. bin dokuz yüz yirmi beşte alınan karar neticesinde aşar vergisi dediğimiz vergi kaldırılıyor. Efendim Sanayi Bankası dediğimiz banka kuruluyor. Ziraat Bankası kuruluyor. Efendim daha sonra bu bankadan çiftçilere kredi imkanı sağlanabiliyor.
Efendim yine ülkemizde İş Bankası kuruluyor. bin dokuz yüz yirmi yedide Teşviki Sanayi Kanunu ve Gümrük Kanunu çıkartılıyor. Teşviki Sanayi Kanunu dediğimiz yani sanayinin gelişmesi açısından sağlanan kolaylıklar. E, Gümrük Kanunu'yla değerli arkadaşlar efendim ülkenin kalkınması adına e, çıkartılan kanunla dışarıdan e, giren malların azaltılması adına gümrük vergileri de e, ne yapılıyor? Yüksek gümrük vergileri uygulanaraktan dışarıdan malzeme girişi, mal girişi efendim engellenmeye çalışılıyor diyebiliriz. Özel sektöre önem veriliyor e, ve özel sektörün gelişmesi adına e, bazı çalışmalar da yapılabiliyor. Ancak tabii bunlardan hepsinde başarılı olabiliyor muyuz? Hayır, başarılı olamıyoruz. Özellikle mesela özel sektöre önem veriliyor diyoruz ama özel sektör ta ki elli sonrasına kadar ülkemizde bir türlü ne yapamıyor arkadaşlar? Gerektiği gibi kalkınmayı sağlayamayabiliyor. Yine bin dokuz yüz yirmi üç otuz iki dönemdeki ekonomi politikalarının önündeki en büyük engeli de tüm dünyada meydana gelen ekonomik bunalımdan dolayı ülkemizde bu politikaların tam anlamıyla uygulanamadığını da söylememiz değerli arkadaşlar mümkün. bin dokuz yüz otuz iki elli dönemine baktığımızda otuz iki elli döneminde arkadaşlar bu dönemde sanayi yatırımlarının gerçekleşmesi için karma ekonomi modeli dediğimiz model benimseniyor. Yatırımlar devlet tarafından yapılıyor ama özel sektörde yine aslında yine teşvik edilmek isteniyor. bin dokuz yüz otuz üçte ilk defa Sümerbank yine kurulabiliyor, kuruluyor. Yatırımlar devlet tarafından yapılmasının buradaki temel sebebi değerli arkadaşlar yine ülkede yaşayan insanların, e, efendim sermayesinin yetersiz olması, devlet sanayiyi geliştirmek adına çalışmalarda bulunabiliyor otuz iki ile elli dönemi arasında. E, bu dönemde sanayinin planlı bir şekilde gelişebilmesi adına beş yıllık kalkınma planları düşünülüyor. Yalnız burada bahsedeceğimiz kalkınma planları altmış sonrasında kurulan, düşünülen kalkınma planları değil. Yani Devlet Planlama Teşkilatı'nın kurduğu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve bugün on birincisine kadar geldik. Bu kalkınma planlarından bahsetmiyoruz. altmış öncesindeki kalkınma planlarından bahsediyoruz. İlk olarak bin dokuz yüz otuz üç otuz yedi yılları arasında birinci beş yıllık kalkınma planı uygulanılıyor. Ee, buradaki amaç ne? Sanayinin planlı bir şekilde gerçekleştirilebilmesi, e, şeklinde ve bunun karşılığında da Kayseri'de dokuma fabrikası, İstanbul'da Şişecam, Karabük ve Ereğli'de de demir çelik fabrikaları ne yapılabiliyor? Kurulabiliyor. Ülkemizin ilk büyük fabrikaları da diyebiliriz arkadaşlar. otuz iki elli döneminde efendim kurulmuş olan bu fabrikalara değerli arkadaşlar. Sonra otuz sekiz kırk iki yılları arasında ikinci beş yıllık kalkınma planı hazırlanıyor. Ancak bu kalkınma planını bin dokuz yüz kırk beşli yıllardaki savaş ekonomisinden dolayı tam anlamıyla ne yapamıyoruz? Uygulayamıyoruz değerli arkadaşlar.
Dolayısıyla savaştan dolayı savaş ekonomisine geçiliyor ve tekrardan özel sektör geri çekiliyor ve devletçilik adı altında devletçilik politikalarının etkisi tekrardan ortaya çıkmış oluyor. Savaştan sonra kırk sekiz elli iki yılları arasında bu dönemin sonuna doğru devletçilik politikaları tekrardan azaltmaya çalışılıyor. Liberal ekonomi dediğimiz, yani özel sektör temelli ekonomiyi ön plana çıkartmak için planlar yapılmaya çalışılmıştır da diyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Sonraki döneme baktığımızda elli altmış döneminde ekonomide devletin etkisini asıl azaltılmaya başlandığı bir dönemde diyebiliriz bu döneme. Hani dedik ya efendim, devletin etkisini azaltıp özel sektörün etkisini arttırma ellili döneme kadar çok başarılı olamamışız bunda. elliden sonra kısmen yavaş yavaş bunda başarılı olmaya başlamışız da diyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Ekonomide devletin etkisi azaltıldığı bu dönemde ekonomik kalkınma efendim hızlı bir şekilde başlıyor da diyebiliyoruz elli ve altmış döneminde. Ülkemizde mesela çok ciddi tarımla e, meşgul olan insanlar daha çok iş gücüyle tarım yaparken elliden sonra Türkiye elli adet traktör giriyor ve efendim tarımda traktör kullanımı elliden sonra ne yapmaya başlıyor? Artmaya başlıyor. elli öncesinde ulaşım daha çok demir yollarıyla sağlanıyorken elliden sonra karayolları yapımına hız veriliyor ve karayollarıyla ulaşım imkanları da gün geçtikçe ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Yabancı sermaye kanunu çıkartılıyor ve dışarıdan Türkiye'ye yatırımlar teşvik edilebiliyor. Yine elli altmış dönemi içerisinde. Ee, iç ve dış yatırımlar teşvik ediliyor arkadaşlar. Olumlu gelişmeler yaşıyoruz elli altmış döneminde. Efendim ekonomimizde bir büyüme gelişme meydana geliyor. Ancak dönemin sonunda altmışa doğru arkadaşlar e, elimizdeki dövizi tamamıyla tüketmemizden dolayı devletin yaşadığı sıkıntılardan dolayı da efendim enflasyon yaşanmaya başlıyor ve Türkiye enflasyon kelimesiyle ilk defa elli altmış döneminde de karşılaşmıştır diyebiliyoruz. altmış seksen dönemine baktığımızda değerli arkadaşlar, altmıştan sonra ekonomik, sosyal, kültürel kalkınmanın hızlandırması amacıyla kalkınma planları yapmaya başlıyoruz. otuz Eylül bin dokuz yüz altmışta Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor. Yani altmış öncesinde de kalkınma planlarımız var ama bu kalkınma planlarında çok başarılı olduğumuz söylenemez. Ama daha düzenli bir şekilde otuz Eylül bin dokuz yüz altmışta ilk defa Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor.
Ve otuz üç altmış yedi arasını kapsayan birinci, altmış sekiz yetmiş iki arasını kapsayan ikinci, yetmiş üç yetmiş yedi arasını kapsayan üçüncü kalkınma planları da değerli arkadaşlar altmış ile seksen arasında uygulanmaya başlıyor diyebiliriz. Kalkınma planlarındaki amacımız sanayimizin geliştirilmesi, özel sektörün canlandırılması, ekonomideki devletin etkisinin ne yapılması arkadaşlar? Azaltılmasıdır diyoruz. Sonra seksen iki bin bir dönemine baktığımızda, yani seksen sonrasına geldik şu anda. seksen sonrasında liberal ekonomi dönemi, yani özel sektör ağırlıklı ekonomi dönemini tam anlamıyla Türkiye ne yapmaya başlıyor? Yaşamaya başlıyor. dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci kalkınma planlarını yine beş yıllık kalkınma planlarını bu dönem içerisinde yaşıyoruz arkadaşlar. Bu dönemin başında dış ticaret açığımızdan dolayı ekonomik krizler de yaşanıyor. Tabii yatırımlar arttıkça borçlanma artıyor. Borçlanmanın dengesizliğinden dolayı zaman zaman ekonomik krizler de yaşanabiliyor. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksende büyüklerinizden duymuşsunuzdur yirmi dört Ocak kararları diye. E, Türkiye devalüasyon denilen, e, olayı yaşıyor. Efendim bu dönemin sonunda, e, tekrar bir devalüasyon daha, bir bazılarımız bunu daha net bir şekilde belki hatırlar. iki bin bir yılında da efendim ikinci bir devalüasyon, yani seksen iki bin bir döneminde iki defa devalüasyon dediğimiz olayı ne yapıyoruz? Yaşıyoruz. Devalüasyon ne demek arkadaşlar? Türk parasının yabancı paralar karşısında değerinin ne yapmasıdır? Düşmesidir diyoruz. Yine enflasyon artmasından dolayı doksan dört yılında I M F'den alınan borçları, ilk defa borç alımını seksen iki bin bir döneminde de yaşadığımızı söylemek mümkün arkadaşlar. iki bin bir sonrasına geldiğimizde sekizinci, dokuzuncu, onuncu kalkınma planlarını yine burada yaşamışız. onuncu kalkınma planımız iki bin on dört ile iki bin on sekiz arasını kapsıyor. Devletçilik artık tamamıyla terk edilip özel sektörün önünün tamamıyla açılması amaçlanıyor. Dış borçlanma gittikçe tabii arttırılıyor. Yatırımlar arttırılıyor çünkü. Milli gelirimiz de buna paralel bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Artıyor. Altyapı hizmetlerine, ulaşım hizmetlerine, sağlık hizmetlerine iki bin birden sonra olağanüstü derecede devletimiz ne yapıyor? Ağırlık veriyor ve Türkiye iki bin birden iki bin on dokuzlu yıllara kadar baktığımızda çok hızlı bir kalkınma sürecinin içerisine ne yaptığını görüyoruz, girdiğini görüyoruz. Yani genel itibariyle Cumhuriyet'ten günümüze kadar baktığımızda ekonomi devletçilikle başlamış. Sonrasında yavaş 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 nereye doğru kaymış? Özelleştirmeye doğru kaydığını söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Son kalkınma planımız on birinci kalkınma planı. İlk kalkınma planı nerede başladı arkadaşlar? otuz Eylül bin dokuz yüz altmışta başladı. otuz Eylül bin dokuz yüz altmıştan itibaren birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kaç tane kalkınma planı yaptık? Şu anda on birinci kalkınma planını yaşıyoruz. on birinci kalkınma planı iki bin on dokuzda iki bin yirmi üçte tamamlanacak.
Ne var bu kalkınma planının içerisinde? Efendim yasal değişiklik olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildi biliyorsunuz bu kalkınma planının içerisinde. Efendim ülkemizin kalkınma vizyonu ortaya koymuş, halkımızın refah düzeyinin daha da yükseltilmesi bu kalkınma planının içerisinde amaçlanmış ve bununla alakalı temel yol haritası da ne yapılmış, çizilmiştir diyoruz. Dolayısıyla şu anda biz kaçıncı kalkınma planının içerisinde bulunuyoruz arkadaşlar? on birinci kalkınma planının içerisinde Türkiye ne yapıyor? Ekonomisini devam ettiriyor, sürdürüyor da diyebiliyoruz. Ee, ülkemizin ekonomisinin bir de sektörel dağılımına bakalım. Bundan T Y T konularımızda da bahsetmiştik. Ekonomik faaliyetler diye. Ekonomik faaliyetleri birincil tarım faaliyetleri, ikincil sanayi faaliyetleri, üçüncül hizmet faaliyetleri diye temelde üçe ayırıyoruz. Buna daha sonra dördüncü de beşinci de ekleyebiliyoruz. Şimdi Türkiye için birincil, ikincil ve üçüncülden bahsedeceğiz değerli arkadaşlar. Ülkemizin gelişmişliğine bakacak olursak burada, daha doğrusu tüm dünyadaki ülkelere baktığımızda eğer bir ülkede çalışan insanların çoğu birincil faaliyetlerde çalışıyorsa o ülkenin gelişmişliği zayıftır diyoruz. İkincil faaliyetler artıyorsa, ikincil faaliyetler artınca zaten üçüncül faaliyetler de beraberinde artıyordu hatırlarsanız. İkincil ve üçüncül faaliyetler arttığında da ülke ne yapıyor demektir? Gelişmeye başlıyor ya da gelişmiş şeklinde ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Türkiye'deki duruma baktığımızda, Türkiye'nin istihdamına, yani insanların çalıştığı sektörlere baktığımızda bin dokuz yüz yirmi yedi yılına, yani efendim ilk ekonomik politikaların uygulanmaya başladığı yirmi üç otuz iki dönemine bin dokuz yüz yirmi yediye baktığımızda nüfusumuzun yüzde doksanı tarımda çalışıyor. dört virgül sekizi sanayide çalışıyor, beş virgül altısı ise arkadaşlar hizmet sektöründe çalışıyor. Tarımda çalışan demek tarım hayvancılık demekti. Sanayide çalışan ne demekti? Fabrikalarda çalışan demekti. Hizmet sektörü ne demekti? Öğretmenler, doktorlar, hemşireler, askerler, polisler, bunları da biz ne diyorduk? Hizmet sektörü şeklinde ifade edebiliyorduk. Efendim yirmi yediden günümüze geldiğimizde iki bin on altı yılına baktığımızda tarımda çalışanların oranı yüzde yirmilere kadar gerilemiş. Sanayi yüzde yirmi altı virgül sekize, hizmet sektörü ise nüfusumuzun yarısını geçmiş durumda. Bu bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Türkiye'nin bin dokuz yüz yirmi yediden iki bin on altıya gelindiğinde efendim uygulanan politikalar neticesinde bir gelişme sürecini yaşadığını ne yapabiliyoruz? Buradan görebiliyoruz. Ülkemiz bir gelişme süreci yaşamış ve bu süreci yaşamaya ne yapıyor? Şu an için devam ediyor da diyebiliyoruz arkadaşlar. Gayri safi milli hasılanın da dağılımı var burada. Ne demektir gayri safi milli hasıla? E, yurt içindeki kazanılan, efendim yurt dışına harcanan paradan bunu düştüğümüzde geri kalan paranın değerli arkadaşlar hesaplanmasını biz ne diyoruz? Gayri safi milli hasıla şeklinde ifade edebiliyoruz. Yine bin dokuz yüz yetmişli yıllara baktığımızda tarım yüzde otuz virgül yedi, sanayi on yedi virgül beş, hizmet sektörü elli bir virgül yedi iken günümüze geldiğimizde tarımdan elde ettiğimiz paranın miktarı yüzde otuzlardan yüzde sekiz, yüzde yedi nokta sekizlere düşmüş arkadaşlar.
Sanayiden elde ettiğimiz para on yedilerden on dokuzlara çıkmış. Hizmet sektöründen elde ettiğimiz para inşaat sektörüyle beraber yetmiş iki virgül altılara kadar ne yapmıştır diyoruz? Yükselme göstermiştir şeklinde ifade edebiliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Bununla ilgili olan soruları da arkadaşlar dersin arkasından hemen sizlere atıyorum. Dersin arkasından hemen çözümünüzü yaparsanız aklınızda bu ezber bilgiler daha net bir şekilde kalacaktır. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.